Temiz bir kalple Allah'ın huzuruna çıkan kurtuluşa erer. Hani o Rabbine temiz bir kalple gelmişti. Saffat 37-84. İnsanın dünya ve ahiret saadeti kalbinin selametine bağlıdır. Çünkü kıyamet gününde Allah'ın azabından kurtulup ebedi cennet nimetlerini ancak selim kalp sahipleri elde edecektir. Allah bu konu hakkında şöyle buyuruyor. O gün ki ne mal fayda verir ne oğullar, Allah'a arınmış bir kalp ile gelen başka. Şuara 26, 88, 89. Evet, bu dünyada birçok şeye sahip olabiliriz. Büyük bir servetin üzerinde oturuyor olabiliriz. Önemli bir makamda işimiz olabilir. Geniş bir sosyal çevreye, kalabalık bir aile yapısına sahip olabiliriz. Ancak tüm bu nimetler bizim inançlı ve ahlaklı bir insan olmamızla bir değer kazanır. İşte yukarıdaki ayette tüm dünya nimetlerinin burada kalacağı, ahirete götürülecek yegane şeyin ise temiz bir kalp olduğu belirtilmektedir. Peki kalp temizliği nasıl olacaktır? Kalbin selameti, Allah'ın bize haber vermiş olduğu şeylere ters düşen kötülüklerden ve nefsin Allah'ın emir ve nehilerine zıt olan isteklerinden kalbimizi korumakla gerçekleşir. Böylece fıtrata uygun bir kalbe sahip olan kimse, kötü düşüncelerden uzaklaşacağı gibi bu kötülükleri yapmaya da asla yanaşmaz, uzak durur. Bedenimizin bir takım hastalıklardan dolayı rahatsızlanması ve vücut sağlığımızı yitirmemiz her zaman mümkündür. Dolayısıyla sağlığımızı muhafaza etmek ve hastalanmamak için nasıl kendimizi soğuk ve sıcaktan koruyor, uygun elbiseler giyiyorsak kalp hastalıklarına karşı çok daha fazla hassasiyet göstermeliyiz. Çünkü kalp sağlığımız, beden sağlığımızı korumaktan daha zordur ve daha uzun zaman alır. Kötü duygu ve düşüncelerden kurtulmanın yolu kalbi korumakla sağlanabilir. Zira günahlar kalbimizi yaralar, parçalar ve bizi tüm güzel duygu ve düşüncelerden uzaklaştırır. Ayet, günahların kalbi kararttığı, paslandırdığı belirtilmektedir. Hayır, hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır. Mutaffifin 83-14. Tertemiz, pırıl pırıl yaratılan insan zamanla çevrenin etkisiyle kirlenmeye başlar. Aynanın üzerindeki tozlar zaman aralıklarıyla silinmeyince bir süre sonra cismi göstermez hale geldiği gibi günahlar da kalbi kaplar. Sevgili Peygamberimiz kalbin günahlarla kirlenmesini şöyle açıklamaktadır. İnsan bir günah işlediğinde gönlünde siyah bir nokta belirir. Eğer kişi günahına tövbe eder, pişman olursa o siyahlık gider, yeri yeniden parlar. İbn Mace, Zühd 29, Müsned 2 297.